İki keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor. Aman aman yetiyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor. Aman aman yetiyor. İki keklik bir kayada ötüyor. İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor. Aman aman yetiyor. Ötme de keklik, derdim bana yetiyor. Aman aman yetiyor. Annesine karada haber gidiyor. Annesine karada haber gidiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı, yar benim, aman aman yar benim. Uzun da geceler yar koynuna sar benim, aman aman sar benim.
İki keklik bir derede su içer. İki keklik bir derede su içer. Dertli de keklik dertsizlere dert açar, aman aman dert açar. Dertli de keklik dertsizlere dert açar, aman aman dert açar. Buna yanık sevda derler, tez geçer. Buna yanık sevda derler, tez geçer.
Zeytin koydum içine.
Yazması kundura
Sen bana küs değil misin?
Küstüm, barıştım.
boyalı yar benim, aman aman
Hem ben öyle uzun süre küs kalamıyorum.
İyi.
yar benim.
Sevindin mi?
Çok.
Uzun da geceler yar koynuna sar benim, aman aman sar benim.
Niye getirdin beni buraya? Ne konuşacaksın?
Ne çok gelirdik buraya. Sanki hiç yıllar geçmemiş gibi.
Ama geçti. Sensiz iki koca yıl. Hiç kolay değildi.
Benim için de kolay değildi. Aylarca dilini bile bilmediğim insanların arasında kendimi bilmeden yattım. Ölüme şu kadar kalmıştı Dilruba.
Sana bir söz vermiştim, hatırlıyor musun? Azrail'e bile kafa tutarım senin için demiştim. Tuttum. Ben senin için yaşadım orada. Sırf sana geri dönebilmek için.
Peki ben burada yaşadım mı sanıyorsun? Ben de sana verdiğim sözü tuttum. Ölmek istedim. Ona bile müsaade etmediler.
Bir istiridyenin kıymetli incisini sakladığı gibi saklarım seni.
Adem'le evlenme.
Hardalının narin tomurcuklarını sakındığı gibi
Aziz, ben yarın evleniyorum. Nasıl dönerim buradan?
derin, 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 derin
Sen intikam mı alıyorsun benden? Sana verdiğim sözü tutmadığım için bedel mi ödeteceksin bana?
Bir armağan gibi.
Öyle değil.
Nasıl?
Bana.
Defalarca yüzüme seni unuttum dedin. Demedin mi?
Dedim evet.
Ben seni çok sevdim.
Dedim çünkü.
Ne çünkü?
Çünkü sen benimdin.
Belki zordur
Çünkü ben seni çok sevdim.
Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Çünkü ben çok kırıldım Dilruba.
Seni çok sevdim.
Ben
seni çok sevdim.
Ben bu ihaneti kabullenemedim.
Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim.
Ben sana çok aşığım Dilruba.
Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Deliler gibi.
Ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim. Çok sevdim.
Beni unuttun sandım.
Artık o kıza aşıksın sandım. Onu tercih edeceksin, onunla evleneceksin sandım.
Ellerin bir armağan Tanrı'dan bana, kış güneşinde altın kirpiklerin.
Hiçbir zaman böyle bir şey olmadı.
Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden. La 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 la. Sen oku kelimeleri gözlerimden.